Dumanı üzerinde sıcak sıcak yeni kesmiş olduğum mercimekli ekmek tarifi için hadi gelin tarife. 2 su bardağı kadar mercimeği bir gece suda bekletiyoruz. Daha sonra suyunu süzdükten sonra biraz daha sudan geçirip rondoya alıyoruz ve şimdi çekeceğiz. 3 tane yumurta kırıyoruz. Ortalama şöyle 3-4 kaşık kadar da süt ekliyoruz. İsterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz bu arada. Bir kaşık kadar da yağ ekliyorsunuz. Ve ben chia tohumu ekleyeceğim. İsteyen eklemeyebilir. Gayet tok tutacak çünkü posa içeriğinden dolayı da. Ve biraz daha çekeceğiz. Evet, iyice homojen olunca içinden alalım. Ve fırın tepsisine bu şekilde bir tepsi tercih ettim. Koyuyoruz. Biraz üzerine susam. İsterseniz çekirdek de ekleyebilirsiniz. Çörek otu olursa o da güzel olacaktır. Ve 180 derece fırına gidiyor pişene kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şu anda çok sıcak. Biraz soğumasını beklerseniz daha iyi olacaktır. Çok lezzetli ve doyurucu, glutensiz bir tarif.